Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte No 1 Crew klanındayız. 40'a 40'lık bir klan savaşımız mevcut. İki tane canlı saldırımız olacak. Daha sonrasında da ekip arkadaşlarımızdan saldırılar yapacağız. Köy binası 15, bir tane, köy binası 14'te bir tane canlı saldırı gerçekleştireceğim. Videomuza bolca like atmayı lütfen unutmayınız arkadaşlar. Bugünü binici madenci günü ilan ediyorum. Kahraman ekipmanlarımı paylaşıp daha sonrasında da savaşıma geçmek istiyorum. Haydi buyurun ekipmanlarımıza bir bakalım. İlk saldırımı köy binası 15 hesabımdan yapacağım. Bu doğrultuda kahraman ekipmanlarının seviyesini de göz önünde bulundurarak bazı seçimler yaptım. Açıkçası mantıklı seçimler olduğunu düşünüyorum. En çok merak ettiğim de Şifa Büyük Kitabı. Bunu binici madenci kombinasyonunda henüz kullanmadım ama çok güzel iş yapacağını tahmin ediyorum açıkçası. Barbar Kral'da da dev eldiven kullanmayı tercih ettim. Ekipmanlarımız bu şekilde. Buyurun düzenimize bakalım. Saldırımıza geçmeden önce hesabımla ilgili bazı bilgiler paylaşmak isterim. Köy binası 15'e yeni geçtiğim için henüz ordu kamplarını yükseltmeye vaktim olmadı. Onun dışında hayvan barınağını da bir seviye yükseltip buzul morsuyu 5. seviyeye kadar getirdim. Yani kazıcıdır, kraliyet şampiyona takacağımız anka kuşudur. Bunlardan faydalanamayacağız. Yeni hayvanlarımızdan köy binası 15 için sadece buzul morsudan faydalanabileceğiz. Birazcık zorlu bir savaş olacağını düşünüyorum. İnşallah başarılı oluruz. Saldırı yapacağımız köyde de açıkçası düşük seviyeli savunmalar bulunmakta. Onun dışında duvarlar da çok zayıf. Ama bakalım, tabi belli olmuyor arkadaşlar. Monolit falan filan var yani, kapı gibi. Evet, saldırımızı gerçekleştirmek için ilk olarak taktiğimi paylaşmak isterim. Sağ taraftan bir kraliçe yürüyüşü yapıp yavaş yavaş monolite doğru ilerlemek istiyorum. Olmazsa da sol tarafa ilerleyeceğiz. Yani kraliçenin birazcık gidişat noktasına göre ordumu göndereceğim. Bunu paylaşmak isterim ve saldırı butonuna basarak saldırıma geçiyorum. Binici madenci kombinasyonumuzdaki tüm askerlerimiz ektedir. Ordu güçlendirme kullandım çünkü askerlerimiz de maksimum değil. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Ben de saldırı butonuna basarak saldırıma geçiyorum. Şimdi alev atıcı mı uçan kışla mı? Bunun düşüncesi içerisindeydim. Ama kara iksirlerini gördüğüm için birazcık alev atıcıdan vazgeçtim. Kraliçe ile bir başlangıcımızı yapalım. Hayırlısı diyelim. Nasıl olacaksa da olsun. Şöyle bir tane de güdümlü testi yapalım. Sinsi goblinlerimizi alt tarafta değerlendirdim. Üst tarafta da kara iksir sondasını attım. Kraliçenin şu etapta gidişi önemli. Belediye binasını bize aldırır mı? Birazcık zor. Yapacağımız temizlik de önemli olmakla birlikte gideceği etabı göreceğiz. Şuradan bir tane yeti atıp daha sonrasında bir madenci bırakıp bir tane de büyücü gönderdim. Hani içeri girmesi için çabalıyorum. Yeti birazcık yavaş kaldığı için kraliçe bu etaba geldi. Şimdi sol taraftaki okçu kulesini alabilirsek belki üst tarafa kayar ve oradan bir şeyler yapabiliriz. Orada da bir çoklu cehennem kulesi karşımıza çıkıyor. Tamam, alt tarafı temizledik. Bu bizim için güzel. Şöyle süreden çok patlamamak için bir öfke kullanıp bir tane de balon gönderiyorum. Güdümlü testi yapabilmek adına.
Rakip kral ve kraliçe arasında birazcık sıkışacağız. Şöyle ince bir görünmezlik atalım arkadaşlar. Barbar kral şu an gözükmüyordu. Şöyle bir kelle, bir kelle daha attım ve klan kalesinin geldiğini gördüm. Hemen bir öfke patlattım. Bu alandan çıkmak için çabaladıkça çabalıyorum. Aslına bakarsanız güzel de bir temizlik yaptık. Klan kalesini de indirdik falanlı filanlı. Üstten bir barbar kral gönderdim. Hani kraliçeyi iyice belediyeye doğru sokmak istiyorum ama süper duvar kırıcıyı atsak nereye gider? Çapraza gidecek. Bakalım monolite kaymazsa sol tarafı açmaya devam edeceğim. Kraliçenin özelliğini basmak üzereyim. Bekliyorum abicim. Bir öfkemi daha burada değerlendirmek istememiştim ama değerlendirmek zorunda kaldım. Belediye binasında artık binici madencilerle almaya çalışacağım. Şöyle koruyucu kraliyeti de gönderdim. Tamam. Kraliçe buradan geldi. Şöyle bir dondurma atalım. Belediye binasının orada bir şifa büyüsü kullanalım. Kraliçeye bir öfke atabilirim. Beklemedeyim. Şu belediye binası bir insin. Tamam, şurada kraliçeye bir öfke atalım. Çok daha kıyak olacaktır. Koruyucu özelliğini de bastım. Şifa büyük kitabı ile birlikte etkisini gösterdi. Açıkçası çok güzel bir giriş yaptık. Şu an bizim için problemli bir kartal topu var. Kartal topu inmediği için arkadaşlar maalesef hasar aldıkça alıyoruz. Bir şifa büyüsü daha gönderdim. 51 saniyemiz var. Kraliçe yürüyüşünü devam ettiriyor. Arkadan biniciler geldi. Kaya saçarı hızlıca indirip çoklu cehenneme falan filan bir kaymamız lazım. Barbar Kral'ın özelliğini de basıyorum. Mecburen süreden patlamak istemiyorum. Kraliçemizin özellik var. Kraliyet var. Kartal topunu hala almadık ve madenci biniciler de öldü gördüğünüz üzere. Ama kraliçeden öyle güzel verim aldık ki kafamı sıkacağım yani. Gerçekten helal olsun. Kartal topunu alıyoruz. Şu çoklu ve Tesla'yı alabileceğiz mi? Okçularımızı gönderdik. Süreden bir patlama var gibi duruyor. Kraliyet yap bir şeyler. İşte var ya burada bir kazıcı olsa, bir anka olsa şu an çok farklı şeyleri konuşuyorduk arkadaşlar. Gördüğümüz gibi süreden patlayacağız. Kraliçe alacaktır. Köyü üçleyecektir ama süremiz maalesef kalmıyor. Şiir gibi bir saldırı yaptığımı düşünüyorum. Özellikle kraliçeyi o alandan çıkartmak her yiğidin harcı değildir. Benim düşüncem bu yönde. Kendimi tebrik ediyorum. %97 de kaldık ama süreden patladık. Kral da hayattaydı. Kraliçe de olmayınca olmuyor. Şimdi köy binası 14 hesabımıza geçebiliriz. Şimdi de köy binası 14 hesabımızdayız. Buradan canlı savaşımızı yapacağız. İlk olarak bir ordumu paylaşmak istiyorum. Sonra da ekipmanları gösterip saldırıma geçeceğim. Arkadaşlar kombinasyonumuz daha deminki orduya çok benzer bir kombinasyondur. Sadece yeti bulunmamaktadır. Onun dışındaki gayet benzer bir kombinasyondur. Buyurun ekipmanlarımıza bakalım. Buradaki ekipmanlarımızda bazı farklılıklar yaşanmaktadır. Çünkü bazı ekipmanlarımızın seviyesi düşük arkadaşlar. O yüzden faydalanamayacağız. Mesela Şifa Büyük Kitabı birinci seviyede. Şimdi alıp bunu kullanmak birazcık mantıksız olacaktır.
Ya öfke taşı ya da hayat taşı alacaktım. Açıkçası öfke taşını değerlendirmek istedim. Ve hatta elimdeki cevherlerle birlikte öfke taşına da şöyle sizlerle birlikte 2 seviye vermiş oldum. Hatta 3'ü de verdim ya. 13 yaptık arkadaşlar. Şimdi bir de kraliyete destek vermek istiyorum. Burada birazcık düşük kalan bir seviyemiz var. O yüzden 2 seviye verdim. Uçan kalkanı da 2 seviye yükseltmiş oldum. Bir tane daha bastım ve 3 seviye yükseltmiş oldum. Uçan kalkandan da bu şekilde faydalanacağız. Başka basacağımız cevherimiz kalmadı. Bu şekilde bir ayarlama yaptım arkadaşlar. Dev eldivene basabiliyor muyuz? 1440 istiyormuş maalesef. Evet, bu ekipmanlarla buyurun saldırımıza geçelim. Saldırı yapacağım köy burasıdır. Burada da köy binası 14'te. Açıkçası askerlerim falan maksimum değil de ordu güçlendirme ve kahraman güçlendirme kullandım. Evet, her şeyimiz hazır durumdaydı zaten. Buyurun savaşımıza geçebilirim. Saldırı esnasında da taktiğimi paylaşayım arkadaşlar. Belediye binasını bir kraliçe yürüyüşüyle almak istedim açıkçası. Daha sonrasında püskürtücüleri gördüm, birazcık vazgeçtim. Dedim ki klan kalesini alalım. Alttan kraliyeti alıp tekli cehennemi indirip klan kalesi temizliği yapmak istiyorum. Belediye binasına doğru da ilerleyişimiz söz konusu olacaktır. İlk etapta tabii ki bir alt tarafın temizliğini yapmamız gerekiyor. Şöyle hemen şifacılarımla birlikte bir tane güdümlü testi yaptım ve kraliyeti temizliyorum arkadaşlar. Bir sinsi gönderdim. Şuraya bir bebek ejder attım. Bir tane büyücüyü de şuraya bıraktım. Bu etaptan direkt çaprazlamasına giriş yapmak istiyorum. Soldaki depoyu alıp Otto kulübesini alıp şuradan da içeri sokarız diye tahmin ettim. Tekli cehennem kulesine bu etapta dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle bir koşu yolu öfkesi attıktan sonra iki tane de güdümlü testi balonumu atıyorum arkadaşlar. Bir adet görünmezliğimi kullanmak zorundayım. Aksi takdirde o noktadan çıkamayacağız. Rakip klan kalesini hemen zehirledik ve cadılar kaçışmaya başladı. Buradan temizliğimiz gayet yeterli oldu. Şimdi biraz daha ilerleyelim. Cadıları da temizledik. Kraliçemiz sol tarafa doğru kayacak gibi. Büyücü kulesini topu aldıktan sonra klan kalesi ve sağ tarafa doğru yönelir diye tahmin ediyorum. Bu sağ tarafa doğru yöneleceğini tahmin ettiğim için de şöyle bir süper duvar kırıcı atıp bu etaptan kraliçemi çıkartmak istedim. Uçan kışlamızı seçiyoruz. Sağ taraftan bir uçan kışla gönderimi, daha sonrasında da bir barbar kral gönderimi sağlayacağım. Kraliçenin gidiş yönünü doğru bildik açıkçası. O birazcık ilerlesin arkadaşlar. Şuradan barbar kralı atacağım. Beklemedeyim abi. Bedavadan ölmesini de istemiyorum. Şöyle bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Alan iyice daraldı. Ben de savaşımı başlattım. Şöyle koruyucumuzu gönderelim. Koruyucuda bu sefer öfke taşı var. Gördüğünüz üzere. Sağdan barbar kralı hemen bir kelle avcısı desteğinde bulundum. Şifa büyümüzü şöyle koşu yoluna doğru tayin ettim arkadaşlar. Dış taraftaki barbar kralın özelliğini basıyorum. Çünkü ölmelerini istemiyorum. Arka taraftaki kaya saçarı donduruyorum ve merkeze doğru muhteşem bir giriş sağlamış oluyorum.
Şöyle bir öfke atalım. Bir koruyucu özelliğinde tam zamanında bastığımıza göre bu savaş galiba 3 yıldız olur. Bir sıkıntı yaşanmazsa. Kelle avcılarını mükemmel kullandım fark ettiyseniz. Şöyle bir şifa büyüsü daha atalım. Kolay bir 3 yıldıza ulaşmış oluyoruz. Bayağı da bir askerimiz kaldı. Son bir dondurmamızı kullandık. Dış taraftaki Tesla'ya acele etmiyorum. Şuraya bir büyücü bırakıyorum. Tertemiz bir saldırı oldu gerçekten. İşlevimiz tamam. Abicim öfke taşı daha mı iyi ya? Yani sonsuz büyük kitabı çok verimli gözüküyor ama yani öfke taşı da saldırı gücü verdiği için hızlı bir şekilde yıkıyoruz, devam ediyoruz. Yıkıyoruz, devam ediyoruz. Süreden patlama da olmuyor ama işte bir kaya saçar, bir dev bomba bir anda bütün askerleri mahvedebiliyor. Böyle de bir sıkıntı yaşandı. Köy binası 14'ümüzde rahat bir 3 yıldız almanın mutluluğunu yaşıyoruz arkadaşlar. Dostlar, ekip arkadaşlarımın normalde savaşlarına geçecektim. Fakat rakibin köyleri ve düzenleri alt taraflarda özellikle çok düşük. Üst taraftaki köylerde de 3 yıldız olmadığı için şu an paylaşım yapmıyorum. Ve 7.yi mesela paylaşayım dediğim anda rakibin 7.si köy binası 15. Ve buraya yapılan saldırı köy binası 16 tarafından yapılmış. O yüzden şimdi köy binası 16-15'i zaten genellikle rahat rahat fullüyor. O yüzden bunu paylaşmadım mesela. Alt tarafa inelim. Alt taraftan da bir örnek gösterelim. Şöyle rakibin 30.sü mesela arkadaşlar. 30'a bir bakar mısınız? Buraya saldırı yapılmış ama şimdi bu köy zaten her türlü fullenecek. O yüzden bunun paylaşımını yapsam zevk almazsınız diye düşündüm. Yani buraya orduyu at çık zaten fulluyor. Alt tarafa inelim mesela, dedim ki köy binası 12'lerden 13'lerden paylaşım yapalım. Abi köy binası 13'e bakar mısın? Yani çok kolay bir düzen. Savunmalara bak, topa bak, minicik ne gibi anladınız siz. Okçu kulesine bak, küçücük. Yani o yüzden bu tarafları paylaşmadım. Hatta videonun başında ben bu köylere bakmamıştım. Dedim ki bizim klandakilerin de saldırılarını paylaşayım. O yüzden kendim hem bir köy binası 15'ten bir saldırı, köy binası 14'ten bir saldırı yapayım demiştim. Aslına bakarsanız köy binası 14 hesabımdan yapmış olduğum ikinci saldırıyı kayda almadım. Ama buradan da bir üçlük çıkarttım arkadaşlar. Hatta dilerseniz bunu da ekleyelim bari. Bunu da görmüş olun. Gönül isterdi ki canlı canlı yapalım ama video çok uzun sürmesin. Bizimkilerin de savaşlarını paylaşayım dedim. Sırf o yüzden şu savaşı canlı canlı yapmadım. Kaydı almadım arkadaşlar. Saldırı tekrarını bari izleyelim. Evet, üst taraftan bir kraliçe yürüyüşü yaptım arkadaşlar. Buradaki amacım kraliçe yürüyüşüyle kartal topunu alabilmekti. Fakat kartal topuna doğru kraliçe girmedi. Biraz daha dış tarafa girdi. Daha sonrasında kartal topuna dönüyor ama ben hani başlangıçta alırsam çok daha rahat ederim diye düşünmüştüm. Olmayınca olmadı ama dert de olmadı yani. Evet, gördüğünüz etapta güdümlülerden, kırmızı bombalardan balonlara yakalattım. Şimdi buradan kraliçeyle alt tarafa akıyoruz. Baktım kraliçe alt tarafa akıyor. Dedim savaşı da aşağıdan yönlendirelim.
Evet, bir tane güdümlü şifacım gitti orada. İçim parçalanmıştı. Şimdi kırmızı bombayı balona yakalattık. Bu güzel oldu en azından. Demirci tarafından bir uçan kışla Barbar Kral başlaması yapacağım. Klan Kalesi'nden birazcık asker geldi. Orada bir zehir atsam mı dedim. Yok, arkadan yine cadılar gelirse sıkıntı yaşarız. Bekle dedim. Kraliçeyle bir izledim burada. Klan Kalesi'nden gelen kelle avcısıyla cadıyı falan filan temizledik dedim. Başlarım artık, başlayalım. Uçan kışla gönderdim. Barbar Kral gönderdim. Orduyu henüz yollamadım. Çünkü kraliçenin hala kartal topuna ilerlemesini bekliyorum. Kraliçe de inatla topu alıyor. Şimdi kartal topuna dönüyor. Artık dedim başlayalım. Süreden de patlamayalım. Evet, koruyucumuz da, kraliyetimiz de, binici madencimiz de orta tarafa ilerlerken barbar kralımız da dış tarafta. Bu arada klan kalesindeki cadıları da zehirimi attım. Merkeze doğru binici madencileri sokmuş oluyoruz. Kraliçe de kartal topunu alınca zaten büyük bir rahatlama geldi. Merkezde bir şifa büyüsü kullandım. Belediye binası patlamaya yakın baktım. Kaya saçardan hasar yiyoruz. Koruyucuyu bastım. Bir tane öfke patlattım. Buradaki X yayları karaydı ama şifayla, öfkeyle buradan binici madenciyle rahat bir şekilde çıktım. Rakip kraliyet geldi arkadaşlar karşıma. Onu da madencilerle birlikte kraliyetim temizledi sağ olsun. Koruyucudaki öfke taşıyla birlikte saldırı gücümüzden kaynaklı hızlı hızlı hasar verirken kraliyete bir tane de görünmezlik patlattım. Biniciler hayatta, kraliyet hayatta, kraliçenin özellik var, kraliyetin özellik var. Tabii köy binası 14 duvarları maxlamış, ağır savunmalar falan maksimum ama okçu kulelerinde falan bazı zayıflıklar vardı. Ama yine de çok rahat bir şekilde fulllediğimi düşünüyorum. Güzel bir saldırıydı. Açıkçası videomuza çok fazla like gelirse bu klandan çok fazla video gelmeye devam edecek. Özellikle köy binası 14, 15, 13, 12, 11 buralardan da paylaşım yapmak istiyorum. Çünkü benim köy binası 13, 12, 11 hesabım yok. Buradan en azından bizim klandakilerin paylaşımlarını yaparım. Bu şekilde bir videomuz olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.